Topraklama kablolarını kesmişler. Mahallemizde bu gece e, iki tane sokağımızın Canlıca ve Mutlu Sokak'taki doğalgaz topraklama hatlarının kabloları kesilmiş. Bu daha önceki e, daha önce de oldu. Bir çaresi bulunamadı. Ya emniyet güçlerinin artırılmasını veyahut da buna bir tedbir alınmasını istiyoruz. Ayrıca e, bunun haricinde mahallemizdeki hırsızlık olayları da arttı. Bunlara da önlem alınmasını talep ediyoruz. Vatanda, vatandaş bu konuda e, tedirgin. E, vatandaşlar şikayete geldiler bize. Biz de ona göre geldik, kontrollerimizi yaptık. E, emniyeti aradık, eskazı aradık. E, durum bu. Bunların önlenmesini istiyoruz. Vatandaş tedirgin. Şu andaki şu anda yirminin üzerinde kablolar kesilmiş. Bu e, topraklama kablolarının buraya bir faydası olmasa takılmaz bunlar. Bunların muhakkak bir e, faydası var. Bunların önlenmesini istiyoruz.